Evliya yurdunda erendi Yusuf. Memleket göğsünde takılmış bir gül, sualsiz cennete girendi Yusuf. Vatandı, bayraktı, namustu kendi. Ölümler bizlere koymaz efendi. Üç kere hakkını helal et dendi, bayrağa kendini sarandı Yusuf. Bu vatan bölünmez, Bismillah deyip hilali burçlara gerendi Yusuf. Güttüğü davadan sapmak nedir ki? Parça parça olup kopmak nedir ki? Korkuyu put edip tapmak nedir ki? Zulüme yumruğu vurandı Yusuf. Çirkef yüreklerde Yusuf sanıktı. Dinine, vatana Yusuf yanıktı. Gelecek zafere Yusuf tanıktı. Bu yolda canını verendi Yusuf. Bu yolda canını verendi Yusuf. Şiir Çankırılı şair Selçuk Ceyhan, yorum Erdal Sarıgöz.